Merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Bugün sizlerle beraber Bitcoin piyasası hakkında biraz yorum yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Bitcoin bir sanal para birimi ve sürekli yükselen bir piyasası var. Şimdi öncelikle şu an tarih on dört sıfır sekiz iki bin yirmi, yani on dört Ağustos iki bin yirmi tarihindeyiz. Bitcoin an itibariyle seksen altı bin sekiz yüz otuz altı T L, dolar olarak da on bir bin yedi yüz altmış beş dolar üzerinden şu anda işlem yapmakta. Şimdi geçmişe bakacak olursak çok değil, bir ay öncesine kadar gidiyorum ve şuradan baktığımız zaman yedinci ayın yirmi beşinde Bitcoin dokuz bin beş yüz, dokuz bin beş yüz yetmiş dolar civarlarındaydı. Eğer ki o tarihte almış olsaydınız şu anda ne kadar bir kar yapacaktınız, hemen size onu göstermek istiyorum. Öncelikle şuradan bir not defteri açıyorum arkadaşlar. Not defteri dedikten sonra şuraya alalım. Şimdi tarih, tarih örnek veriyoruz. yedinci ayın yirmi beşi sıfır yedi yirmi beş tarihinde örnek veriyorum. Ee, aldınız bir tane Bitcoin. Ne kadardı? dokuz bin yedi yüz, dokuz bin beş yüz yetmiş dolar. Evet, yanlış söylemeyelim. dokuz bin beş yüz yetmiş dolar diyelim. Ee, bir tane aldınız diyelim. Şimdi ne yaptı? yetmiş bin Türk lirası yaptı. yetmiş bin altı yüz otuz beş T L Türk lirası yaptı. Yani yetmiş bin altı yüz otuz beş T L. Ama şu anki şu anki dolar dolar kuruna göre hesaplı. Şimdi kabaca şu şekilde hesaplayacağız. yirmi beş Temmuz tarihinde dolar ne kadardı? altı seksen dört. altı seksen dört T L. Şimdi bir Bitcoin dokuz bin beş yüz yetmiş dolardı. dokuz bin beş yüz yetmiş dolardan bir Bitcoin alabiliyorduk. Şimdi dokuz bin beş yüz yetmiş, dokuz bin beş yüz yetmiş çarpı altı nokta seksen dört. Ne yaptı arkadaşlar? altmış dört bin, pardon, altmış beş bin dört yüz elli sekiz T L. altmış beş bin dört yüz elli sekiz T L. altmış beş bin dört yüz elli sekiz T L'den bir Bitcoin aldınız diyelim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu anki güncel tarihte, şu anki güncel tarihte bir Bitcoin, bir Bitcoin şu anda on bir bin yedi yüz altmış bir dolar.
on dört sıfır sekiz iki bin yirmi tarihinde bir Bitcoin on bir bin yedi yüz altmış iki dolar. Şunu da silelim. Şimdi arkadan arkadaşlar, şimdi bu fiyattan satacak olursak bugünkü kurdan dövizimizi hesaplayacağız. on bir bin yedi yüz altmış iki dolar diyoruz buradan. Evet, seksen altı bin sekiz yüz elli yedi T L. seksen altı bin yedi yüz elli yedi T L bir para almış olacağız. Şimdi burada e, makas sistemi olduğu için alış ve satışlarda e, tabii ki komisyon oluyor arkadaşlar. Komisyon olduğundan dolayı muhtemelen bir iki bin T L civarında bir kesinti olacak. Bu konuda bilginiz olsun. E, en düşük komisyon oranlarına sahip olan site e, tabii ki Binance. Daha sonrasında B T C Türk üzerinden işlem yapabilirsiniz. Şimdi aradaki farkı hesaplayacak olursak, şimdi seksen altı bin yedi yüz elli yedi T L diyoruz. seksen altı bin yedi yüz elli yedi. Eksi diyoruz arkadaşlar. altmış beş bin dört yüz elli sekiz T L'ye mal etmiştik. Şimdi ne kadar bir fark kaldı? yirmi bir bin iki yüz doksan dokuz T L. yirmi bir bin iki yüz doksan dokuz T L bir kar, kazanç elde etmiş oldunuz arkadaşlar. Yani arada ne kadar bir süre geçmiş oldu? Ee, biz yirmi beş, yirmi beş Temmuz yani sıfır yedi yirmi beş tarihine baktık arkadaşlar. Ee, ortalama olarak beş gün oradan, on beş günde buradan, toplamda yirmi gün içerisinde sizin altmış beş bin dört yüz elli sekiz T L'niz seksen altı bin yedi yüz elli yedi T L yükselmiş oldu. Ee, evet arkadaşlar, şimdi karımızı hesaplamak için kar hesaplamaya giriyoruz. Şimdi bizim alış fiyatımız neydi arkadaşlar? altmış dört bin dört yüz elli sekiz T L. Satış fiyatımız neydi? seksen altı bin yedi yüz elli yedi T L. Bunlara girdikten sonra hesapla diyoruz. Yani ortalama olarak yüzde yirmi dört hatta yüzde otuz iki net kar etmiş oluyoruz. Şimdi bu hesapta ortalama kar oranı yüzde otuz iki. Misal diyelim ki, misal diyelim ki sizin altmış beş bin liranız olmayabilir. altmış beş bin liranız olmayabilir. İyi, güzel, hoş. Ne kadarla girdiniz diyelim ki? Diyelim ki on, on bin lirayla girdiniz ve yüzde otuz ikisini alacağız. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, on bin lira çarpı diyoruz otuz iki eşittir üç yüz yirmi bin bölü bölü yüz diyoruz arkadaşlar. üç bin iki yüz lira kar etmiş olacaksınız. Yani on bin T L ile girerseniz üç bin iki yüz T L net kar etmiş olacaktınız.
Yani e, güzel para on bin liraya karşılıklı. Yani siz kendi bütçenize göre e, hesaplayarak Bitcoin alım satım yapabilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman Bitcoin'de dalgalanma oldu arkadaşlar. Şu anda on bir bin sekiz yüz dört dolar, yani seksen yedi bin yüz yirmi dokuz T L. Ee, az önce bakın seksen altı bin yedi yüz elli T L'den satabiliyorduk. seksen altı bin yedi yüz elli yedi T L'den satabiliyorduk. Şu anda Bitcoin seksen yedi bin yüz yirmi altı T L yükseldi. Yani, yani şu anda satmamış olsaydınız, yani, e, bu video esnasında satmamış olsaydık, misal veriyorum. Şu an satsaydık, yani aradan beş dakika geçtikten sonra satmış olsaydık, arada yaklaşık olarak üç yüz dört yüz lira, yani bakın üç dört dakika içinde ne kadar yükseldi? üç yüz dört yüz lira bir para yükseldi arkadaşlar. Gerçekten anlık ve e, anlık olarak yükselebilen bir piyasa. Dolar ve altına kıyasla e, daha hızlı paranızı katlayabilirsiniz. Kimisi ne yapıyor mesela? Örnek veriyorum, e, şimdi aldı bu fiyattan seksen altı bin yedi yüz elli yedi T L'den aldı. E, bekledi, seksen yedi bin yüz otuz liraya yükseldi. Hemen buradan geliyor sat diyor arkadaşlar. Sattıktan sonra hop aradaki fark cebine inmiş oluyor. Yani orada kar etmiş oluyor. Daha sonra bekliyor. Bitcoin düştükten sonra ne yapıyor? Tekrardan geliyor siteye, tekrardan alım emri veriyor. Alım yaptıktan sonra tekrar yükselmesini bekleyip tekrardan satış yapıyor arkadaşlar. Bitcoin piyasası bu şekilde arkadaşlar. Umarım video size de bu konuda bir fikir oluşturacaktır. Videomu beğenip yorumlayıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu tarz videolar ara ara paylaşacağım arkadaşlar. Şu anda Bitcoin seksen yedi bin yüz altmış sekiz lira oldu. Geç kalmayın. Yani para sizin paranız ama dolara yatırırsınız, ama dövize yatırırsınız, ama altına yatırırsınız, ama Bitcoin'e yatırırsınız. O size kalmış. E, grafiklerde her şey belli. Bakın burada zaten bir anda e, geçen ay düşük fiyattayken bir anda tavan yapıyor. Bakın aradaki farka bakar mısınız grafikte? E, videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenip yorumlarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.